Bandırma Belediye Başkan Aday Adayı Mirza, belediye başkan adayı olduğu takdirde yapacağı yeni projeleri hakkında bilgi verdi. CHP Bandırma Belediye Başkan Aday Adayı Dursun Mirza, seçim ofisinde bulunan 2014-2019 dönemine ait gerçekleştirdiği projelerin yer aldığı serginin açılışını gerçekleştirerek belediye başkanı seçildiği takdirde yapacağı yeni projeleri hakkında bilgi verdi. CHP Bandırma Belediye Başkan Aday Adayı Dursun Mirza, seçim ofisinde 2014-2019 dönemine ait projelerinden oluşan serginin açılışını gerçekleştirdi. Sergi açılışına katılanlara yaptığı açıklamada yapacağı yeni projeler hakkında bilgi veren Mirza, özellikle depreme karşı alınan tedbirlere dikkat çekti. Mevcut belediyede depremle ilgili çalışmaların Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yürütüldüğünü söyleyen Mirza, kendisinin belediye başkanı seçildiği takdirde belediye bünyesinde deprem birimi kurmayı planladığını ifade etti.
Ses kontrol, ses kontrol. Uzun bir zamandır düşünüyorduk. Zaman zaman çalışmalarda, gezdiğimiz yerlerde, Facebook sayfalarında, Instagram'da falan ya Dursun Mirza ne yaptı diye soranlar vardı. Tabii birçoğu Bandırma'nın %80'i bizim neler yaptığımızı biliyor. Ama son 5 yıldır Bandırma'ya gelenler bilmiyor olabilirler. Bizleri tanımıyor olabilirler. Onun için biz de zaten biliyorsunuz bu aday olma sürecinde müracaatımızdan bu tarafa çok aktif bir şekilde Bandırma'yı dolaşıyoruz. Tüm sivil toplum örgütlerini, 60'ın üzerinde sivil toplum örgütünü, muhtarlığı, esnaflarımızı, caddeleri, Bandırma'nın bütün caddelerini, bütün pazar yerlerini tek tek dolaştık. On binlerce insanın elini sıktık, sohbet ettik, dertleştik. Zaten sizin de bildiğiniz gibi, bizim paylaşımlarımızda da gördüğünüz gibi, videolarımızda da gördüğünüz gibi güler yüzle, sempatiyle ve sevgiyle karşılaştık. Yani %80'in üzerinde bu sevgiyle yaklaşım. Biz bunu zaten biliyoruz. Biz gökten zembille inmedik. Uzun yılların mücadelesi var. Uzun yılların geçmişi var. Ve siyasete verilmiş emek var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilmiş emekler var. Bandırma'ya başkan yardımcısı olarak, başkan olarak katılan büyük projeler var. Dolayısıyla ve bir de eksik kalan bir yanı var. İşte biz şimdi Bandırma halkının isteği üzerine, anketlerde çıkan yüksek oy oranları üzerine ve her gün önümüzü kesip, telefonla arayıp istekte bulunanların isteği üzerine yeniden aday olarak ortaya çıktık. Aday olmak için ortaya çıktık.
Geleceğine inanan insanlar, Atatürk'e, Cumhuriyet'e, onun ilke ve devrimlerine inanan insanlar bu çöküşe izin vermeyeceğiz. O yüzden önce kendi evimizin önünden başlayacağız. Yani Bandırma'dan başlayacağız. Biz zaten bu mücadeleyi geçmişte başlattık, yürüyüp geliyorduk biliyorsunuz. Şimdi benim yeniden aday olup, yeniden başkan olmakla kendi kariyerime ekleyeceğim bir şey yok. Ama halk isterse olur diyerek yola çıktık. Tenis kortları, halı saha olmak üzere. Korosman mevkiinde. Yeri de belli, belediyenin yerinde 13 dönüm yerimiz var orada. Orada yapılmak üzere o proje hazır. Aylık 700 bin lira fatura kesiyor. Üreten Bandırma Belediyesi'nin bizim yaptığımız güneş enerji santrali en son faturası 700 bin lira. Yani 700 bin lira gelir elde etti. Bir yıla vurursanız 8,5 milyon lira yılda gelir getiriyor. Yanında kapalı pazar yeri yaşam alanı var. Biliyorsunuz kapalı pazar yeri yaşam alanı bugüne kadar Bandırma'da yapılmış en büyük projelerden bir tanesi. Hem insanlarımız sağlıklı, güzel, modern bir merkezde alışveriş yapıyor. Hem de o tesis Bandırma Belediyesi'ne yılda 10 ile 12 milyon lira arasında gelir getiriyor. Etti mi 20 milyon? Bakın bunları biz yaptık. Bandırma Belediyesi'ne biz bıraktık. Ayrıca borç da bırakmadık. Bir sürü eser bıraktık. Akan gelirler bıraktık. Ve büyük büyük projeler yaptık. Peyzaj projeleri, yeşil alan projeleri, çamlık projesi, Balcı Çamlığı, kafesiyle beraber. Yani eğer ortasına getirip baz istasyonu kurdurmazlarsa Bandırma halkına sağlıklı bir yaşam alanını sunmaya devam edecek. Kapalı pazar yeri eğer çatılarının akması engellenirse, çevresinin düzenlemesine dikkat edilirse, mescidinin bile rutubetten namaz kılınamayacak halden kurtarılırsa Bandırma halkına hizmet etmeye devam edecek. Yani yine hobi bahçeleri, insanlara üretim zevkini tattıran, vakit geçirmeyi sağlayan güzel bir projeyi çatılarını yaparsanız, çevre düzenlemelerini yaparsanız, bakımını yaparsanız, yeni ilaveler yaparsanız, yetmiyorsa 40 dönüm daha yer ayırdık yukarıda. Hobi bahçeleri yetmiyor diyor. 100 tane daha hemen yapmaya hazır yerimiz var. Yeter ki yapacak insan olsun. Yapacak kadro olsun, yapacak
Dursun Başkan.
mali insan.
Dolayısıyla arkadaşlarım, hani çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada çok fazla notlarım var. Şimdi yeni projelerden birkaç tane daha bahsedeyim. Kentsel yerleşim alanı. Bandırma sıkışmış bir kent. İki bölgeye kentsel yerleşim alanları yapacağız. Modern. Bandırma'nın mevcut yerleşimi kadar yeni alanlar açacağız. Bakın bir Bandırma daha yapmamız lazım. Bunun önünü açmamız lazım. Eğer biz son 5 yılda başkan olsaydık, bu şimdi önü açılmış, orada o projeler yükselmeye başlamış olacaktı. Maalesef Bandırma zaman kaybetti. Yani otoparklar, 13 tane yeni yer tespit ettik otopark yeri. Bandırma'ya ihtiyaç var. Yeni trafik düzenlemeleri caddelerde. Bunlar çok önemli. Bandırma'nın en önemli sorunlarından. Cinçukur projesini saydım. Livadya projesini söyledim. Yine spor kompleksi projemizi gösterdim az önce. Bandırma'ya bir spor kompleksi ihtiyacı var. Bandırma'ya bir çocuk eğlence merkezi ihtiyacı var arkadaşlar. Malta projesinin tam yarısı, bizim projemizin tam yarısı çocuk eğlence merkeziydi. Çocuk köyüydü. Şimdi var mı? Yok maalesef. Bandırma'nın o eksiği tamamlanıyor mu? Hayır. Biz geleceğiz ve tamamlayacağız. Onun yanında tekel binaların yerlerine projelerimiz var. Her ikisine de kapağı açılmadı projelerin. Nasıl ki Cinçukur'un kapağı açılmadıysa onların da kapağı açılmadı. Arkadaşlar yeni olarak şey düşünüyoruz. Bakın yeni yerleşim alanları açtığımızda oralarda belediye arsaları olacaktır. O yerlerin birçoğu da belediyeye ait. Belediye toplu konutları yapacağız önümüzdeki dönemde. Artık ev sahibi olmak kolay değil. Uzun vadeli olmak üzere. Yine tarımsal alanlarımızı, tarlalarımızı üretim kooperatifleriyle, çevresindeki köylülerle birlikte, üreticilerle birlikte yeniden canlandıracağız. Bu sefer üretim kooperatifleri kuracağız. O üretilenleri tüketim kooperatiflerine, halka doğrudan satmak için yeni iş yerleri, halk ekmek dahil olmak üzere tüketim kooperatifleri yapacağız. Bunun yanında tabii depreme hazırlık diyoruz. Belediyede bir deprem birimi oluşturacağız. Başlı başına. Fen işleri birimi gibi bir deprem birimi. Dolayısıyla o deprem öncesi mevcut binaların tahlillerinin yapılması, ada bazında kentsel dönüşümlere gidilmesi, onun yanında yine ada bazında çalışmaların hep beraber yürütülmesi sağlanacak. Deprem sırasında, deprem sonrasında Deprem toplanma alanlarında, konteynerlarda, çadırlarda inşallah Allah o günleri göstermez. Göstermez ama buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yani temizlikten şikayet ediyor insanlar burada. Bizim dönemimizde var olan mobil temizlik ekibini tekrar devreye alacağız. Sorunu anlatayım size. Aslında ben birleştirici, bütünleştirici bir adamım. Herkesi kucaklayan bir adamım. Alçak gönüllü, mütevazi bir adamım. Beni tanıyanlar bilir. Kimseyle kavga etmekten yana değilim. Ama hakkımı da korurum. Bandırmanın hakkını da korurum. Korumak için mücadele ederim. Billboard meselesini söylemek istiyorum size. Yılbaşı öncesi billboardları asan Era firmasını aradık. Arkadaşlarımız boş yerleri buldular. Geldi çocuk buraya da yerleri tespit ettik. Başkanım, billboardlarda az yer var, 10 tane. İşte raket ve duraklarda 20 tane. Tamam, onları kapattık. Hemen yatırdık parasını peşin, daha asmadan. Ondan sonra da, ondan sonraki hafta için, yani yılbaşının ilk haftası için, yeni yılın ilk haftası için de 20 billboard, 30 raket ve durakta anlaştık. Hesabını yaptılar. Biz de yılbaşı geldiği anda parayı yatıracaktık. Ama maalesef daha biz anlaşmayı yaptık. Ertesi gün asılacak billboardlarımız. Çocuklar buraya geldiler. İşte başkanım, işte şöyle yapsak olmaz mı, böyle etsek olmaz mı? Ne oldu? Söylemiyorlar. Sonradan ya bizi belediye çağırdılar. İşte oradaki özel kalem bizi hayır, tehdit etti. İşte niye, nasıl asarsınız? İşte bilmem ne. İşte siyasi partilerin şeyini asamazsınız. O amblemler var siyasi partilerin. Bizim de asılmış olduğu şeylerimiz. Hatta üzerinde CHP logoları da vardı. Fakat işte siyasi parti amblemi olmasın diye bize onları kapattırdılar. 100. yıl logosuyla kapattık, kapatmak zorunda kaldık. Bazı insanlar da niye acaba Dursun Mirza'nın afişlerinde amblem yok, başka partiden mi aday olacak diye düşündüler. Öyle bir şey yok. Firma bizden istediği için onları kapattırdık. İlk hafta geçti. Tabii sürekli de arıyorum ben. Bak sakın bir yanlışlık olmasın. Bir aksilik olmasın. Alt tarafı bir hafta daha kalacak. İşte paramız da hazır, yatırıyoruz. Yok, başladılar telefonları açmamaya. Büyük baskı gördüklerini sonradan öğrendik. Ve bizim ilgilenen arkadaşlarımızın da telefonunu açmadılar. Benim de telefonumu açmadılar. Ve yılbaşından sonra bizim billboardları asmadılar.
Baktık bizimkilerin asıldığı yere mevcut başkanın şeyler asıldı. Diğer 20 raketlerde onlar da değiştirdi. Oraya da aynılar asıldı. Yani üzüldüm ben şahsen. Kırıldım. Yani eskiden olsa daha farklı davranırdım. Ama dedim ki şimdi bak kavgacı derler, agresif derler, olumsuz derler, böyle bir yapı. Arkadaşlarımla konuştum. Sineye çektim. Sineye çektik. Bakın bu benim ağrıma gidiyor. Yani yarışmaya tamam ama centilmence olmalı, efendi olmalı. Birilerini baskı altına alarak delege seçimlerindeki gibi. Arkadaşlar, bir arkadaşımız benim belediye çalışanı benim paylaşımı beğeniyor. Onu arıyorlar, sen bunu nasıl beğenirsin? Hadi bilmem nereye sürüyoruz seni. Böyle bir yarışma olur mu? Böyle bir belediye olur mu? Böyle bir aday olur mu? Böyle bir sosyal demokrasi olur mu?
2 ay kaldı başkanım.
Olmaz. Üzülüyorum buna. O yüzden bütün bunları çok düşündüm. Halka şikayet edeyim mi etmeyeyim mi diye. Bugün gündeme getirmeye karar verdim. İstedikleri kadar bizim billboardlarımıza, resimlerimizi billboardlara astırmasınlar ama Dursun Mirza Bandırma halkının kalbindedir. Ben bunu biliyorum. Bir tane yer yıkılıyor, yeni inşaat yapılıyor. Belediye meclisine soruyorlar, ya benim haberim yok diyor. Pazar yerine gidiyoruz. Esnaf diyor ki, çatılar akıyor. Niye yapmıyorsunuz? Hatta mevcut başkan da gitmiş. Ona da söyledik dediler. Ne dedim? Benim haberim yok demiş orada. Ya Sağır Sultan duydu. Diğer partiler video çekip paylaşıyorlar. Pes o zaman yani senin Bandırma'dan haberin yoksa o zaman bu görevlerde yerin yok kardeşim. Dolayısıyla bunları da söylemek istemezdim. Ama bu billboardlarda benim resimlerimi, benim broşürlerimi, afişlerimi astırmadılar ya, çok ağrıma gitti, onun için söylüyorum. Ama önemli değil, demin de dediğim gibi biz Bandırma halkının kalbindeyiz. Alacağız. Önemli olan bu kentin alamadığı hizmetleri yeniden alır hale getirmek. Bu kentin birikimini sokaklarına, projelerine yansıtabilmek. Dolayısıyla bu bilgi birikimi, bu ekip çalışması bizde var. İnşallah önümüzdeki dönemde Bandırma halkının geçmiş dönem alamadığı ve beklediği hizmetleri hep beraber dayanışma içinde hayata geçireceğiz. Arkadaşlarımın, basın mensubu arkadaşlarımın soruları olursa